Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Herkese merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bu araçlarla aşağı kayacağız da yani burada bir de İstanbul trafiği var arkadaşlar. Ben daha ne diyeyim ya. Bir de bir kahverengi geldi bana, şans var. Birazcık hızlanalım burada. Hızlanalım. Hoppa. Ha, şu öndeki bacon'ı ittirirsek kolay derken kızınki döndü ya. Ha, kız kalktı. Arkadaşlar bu videonun, yani bu oyunun devamını gelmesi istiyorsanız aşağıdan like atıp kanalıma abone olursanız sevinirim. Ve arkadaşlar bu akşam korku videosu açacağım, söz verdiğim gibi. Tabii bom yürürse. Kardeş yürüsene. Kardeş. Kanka Bilal senin şeyin kaybolacak. Kayboldu. Onunki. Kardeşim Bilal sal beni. Ve gidiyoruz arkadaşlar. Haydi bismillah. Allahu Ekber. Çok da hızlı. Düşünsene böyle bir yer yapıyorlar. Böyle bir spor yapıyorlar. Vallahi fena olmaz ya. Uçmayacağımıza bağlı. Uçuyoruz. <laughs> Böyle bir spor olsa aslında fena olmaz ha. Ciddiyim, güzel olur. Arkadaşlarınla yarış yaparsın. Kız inşallah durmaz bir anda. Bassana kızım gaza. Gaza bas gaza. Ve arkadaşlar ben yavaş size oyun tanıtayım. Şu fren. Bunu zaten anladınız herhalde. Bu gözden bakma ki gözden bakınca birazcık değişik oluyor. Şu alttaki push kart yazıyor ya. O da durduğunuz zaman sizi az da olsa itikliyor. Birazdan durarsak göstereyim. Ha bak şurada tabelalar var ya, onları eğer görürseniz şu brake'ye basın, yani frene. Basmazsanız şu kız gibi uçarsınız. Bak ben çok fazla frene abandım. Görüyor musun bak. Aşağıdaki push kart beni ittiriyor. Fazla da olmasa ittiriyor yani. Ha gayret. Olacak. <laughs> Az kaldı. Hadi Toraman. Bir daha basarsak bitti. Hop burada az bir şey frene abanacağız. Abi yine push karta basacağız ya. Çok fazla frene abandım. Heh tamam. Basıyoruz arkadaşlar. Koş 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 koş, hızlı hızlı hızlı. Hoppa. Oğlum çok fazla kalktı lan. <laughs> Ho.
Yavaş. Yavaş yavaş yavaş. Abi bir ara <coughs> Aa, uçacağız gibi hissediyorum ha. Ciddiyim. Arkadaşlar bak şu taraftaki yere gidebiliyoruz. Bak şu baktım ya, şu an havuzlu bir yer var orada. Ne oldu lan az önce? Adam bir ara tıkacak zannettim diyorlar. Şurada bir havuzlu bir yer var ya arkadaşlar. Orayı görebiliyoruz, yani girebiliyoruz falan ama orası bitiş yeri. Ama şu tarafa gidemeyiz. Bak şu tarafta bir yer daha var televizyonda. Oraya nasıl gideceğiz ya? Bilenler yoruma yazabilir mi? Go fat. Too fatmış lan. Ve bitirmemiz arkadaşlar çok az kaldı. Bitiren kaç kişi var şu an? Bir kişi var. Bu kız. Okey. Tamam, biz de bitireceğiz. Biz kaçıncı denememiz arkadaşlar? Ama İstanbul trafiği vardı ya orada. Ve bitirdik. Anam. Şimdi ben chat'i açayım. Kaç kişi bakalım şey olmuş. Vay. Arkadaşlar bu arada ben bunları size göstereyim. Yani bitirmeyenler için, bitirenler vardır aramızda ama onlar bir işe yaramıyor arkadaşlar. Bak şu an ekrana tıklıyorum. Bunu bilenler de yoruma yazsın ne olur. İki gündür ben bunun ne işe yaradığını bulmaya çalışıyorum. Basamadım lan. <clears throat> Neyse. Hadi geri gidelim. Hadi şuraya göstereyim bir dakika. Burada kalemiz var. Burada oyun şeyimiz var. Atari salonları. Atari salonlarında oluyor ya 80'ler 90'lar hala var mı bilmiyorum ama. Benim sesim çok kısıldı ya. Dandaran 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 dan dan dandaran dandaran dan. Aha. Bu cipsi benziyor sanki bir tık. Yukarı çıktığımızda arkadaşlar böyle yukarısı. Gördüğünüz gibi burası böyle. Fazla bir şey yok ya. Kız bindi ya. Yani bra diyorum ya. Ben daha ne diyeyim ya. Bra moment kanka. Hani sen nasıl biniyorsun? <laughs> Sen nasıl düşüyorsun? Ben nereye geldim be? Dur. Hı, tamam düzelttim. Oy doy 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 doy. Open one. Open the door. Eh ben gidiyorum. Selam. Karşım.
Daniel. Şurada arkada gelen Daniel var ya, bak şu adam yeşilli. O daha demin benim işte o arabaya çarptı düştü. Ona baktım 2 saat. Abi <clears throat> şu kızlar bir bassa hepsi. Yani bu kadar insan seni beklemek zorunda değil mi kardeşim? Allah Allah. Ya üstüme gelecekler, az kaldı ya, yemin ediyorum. Yürüyün gidin ya. Hiç uğraşamam, ciddiyim. Ya Jesse git ya. Ha şu Jesse'nin yanında bir tane daha kız var aga. Yol tıkıyorlar. Bak bir tane No ile başlıyordu bir tane ismi. <clears throat> Ya, bir tane kızı işte 3 tane 4 tane kız var. Onlar var yol tıkıyor ya. Ha şu tıkayanlar ne amaçla tıkıyor anlamıyorum. Boş musunuz kanka ya? Hani ne diyeyim ben? Hani ben anlamadım bir şey arkadaşlar. Yani ne diyeyim? Nasıl diyeyim ben şimdi size? Hani işiniz mi yok? Ha bak bak. Bak biri orada duruyor. Go go. Go. Ya kanka ben ne dedim de 5 saniye sonra beni öldürüyor. Ya sen şaka mı? Arada oyun var ya, durduk yere öldürüyor. Kim bu? Bas. Yo anlamaz ki. Küfür etsem onu anlar bir bu. Bu veletler yüzünden oyunu bitiremiyoruz ya. Ya ben daha ne diyeyim aga ya. Of ya. Aha gitti. Şimdi nane yemedim sen. Ben buna gideceğim. Tamam benimki şimdi zaten kayboldu. Canım benim. Hadi görüşürüz. O trende ben de bundan buna atlıyorum ya. Değişik. Tamam şimdi önümüz arkadaşlar bomboş. Dümdüz gideceğiz. Zaten yukarısı çok karışık. Daha yukarı gidesim yok ya. Abi ya işleri güçleri yok. Aga insanların bitirmesini engelliyor ya. İşiniz mi yok kardeşim ya? Ya çok değişikler, ciddiyim ya.
Ya inşallah yani nasıl diyeyim? İnşallah onlar da aynısı yapıyor da yani nasıl hissettiğimizi görün. Ya abi ne kadar boşsunuz aga. Boş mu? Çok boş insanlar ya. Hani nasıl diyeyim ben şimdi size? Demiştim ya, ciddiyim ya. Ay, kızdım bayağı kan kızdım ya. Hani nasıl diyeyim ben? Ya oğlum anlatamadım lan bir türlü şu konuyu da. <laughs> Hani boş musunuz kanka? Niye böyle şeyler insanların bitirmesi, oyun oynamasını engelliyorlar? Hani mesela diyelim bir çocuk dersini bitirdi. Hani saat diyelim 11. Girdin oyuna. Annen 10 dakika sonra yatacaksın diyorsun. Sen bir bu oyuna girdin. Ondan sonra birileri kaynak yapıyor. Önden birileri frene basıyor. Annen kalk diyor, yatağına yat diyor. Allah. <laughs> Aynısı var. Bir kere bana oldu. Yapma ya. Düzelirsin, düzelirsin hadi. <laughs> Düzelttim lan harbi. Ya bak ben bir kere böyle şeyler yaşadım bak. Ben bir kere bu oyuna girdim aga. Annemin telefonundan. Ondan sonra yürü git ya. Manyak mıdır nedir? Kafası güzel ya. Böyle insanlar da var işte. Bak böyle sivriye gidiyorlar ama orada işte trensiz almıyorlar. Trensize giderseniz orada sizi öldürüyorlar. Ama bak ben bir kere yaşadım ya. Annem işte 10 dakika süre vermiş. Saat 11'de. Ben de kaçıncı sınıftayım bekle. Ben 7. yok 6. sınıftaydım. Ben de 6. sınıftayken hani böyle ya doğru düzgün hatırlamıyorum. Annem 10 dakikam var o oyuna yatağına yat dedi. Yarın okul var dedi. Ben bu oyuna girdim aga. Yok lan öyle bir şey olmamıştı. Pardon pardon sorry. O benim uydurma hikayeyle uyuşuyor lan, boş ver. <laughs> Oğlum biz ne kadar boş konuştuk lan. Bekle. Çok boş konuştum. Aa, bu arada arkadaşlar ikinci kere bitiriyoruz. Neyse ben daha bu sohbetlere girmeyeceğim. <laughs> Ama dediğim gibi yani bu böyle şeyler yapan insanlar çok boş insanlar. Hani niye yaptıklarını da bilmiyorum. Şimdi yukarı gideceğim baksana yine aynısı olacak. Bak frene basılmıyor ya buna. Bundan göze bakıyoruz zaman. Ama bak tam öyle bir şey yaşamadım. Ben sadece hani nasıl diyeyim? Ben öyle bir şey yaşamadım ama hani nasıl diyeyim ben şimdi size? Anlatmaya çalıştığım şey arkadaşlar size hani yapmayın yani. Hani böyle kişiler varsa şu an bu videodan yapmayın kanka. Hani belki insanların kısıtlı bir saati var. Hani herkesin annesi babası hani sizin anneniz babanız gibi değil. Yani bazılarının annesi babası var. Full ders çalıştırıyor. Bazılarının annesi babası var. Hiç ders çalıştırmıyor. Hani çalışmazsa çalışma diyor. Bu arada hala İstanbul trafiği var. Neyse. Arkadaşlar siz ne demek istediğimi anladınız.
Anlayan anladı. Neyse arkadaşlar, bugünlük videomuzun sonuna geldik. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Like atıp abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay. Sağlıcakla kalın.